Biz yaptıklarımızla ortadayız. Manavgat'a yaptıklarımızla da ortadayız. Hükümetimizin hizmetleri ilçenin her tarafında gözle gözükür vaziyette. Belediyelerimizin hizmetlerine baktığımızda ortada bir şey yok. İnşallah AK Belediyeciliği Cumhur İttifakı ortaklarımızla beraber Antalya'nın 19 ilçesinde ve yine Büyükşehir'de 31 Mart sabahında 1 Nisan sabahına uyandığımızda açık ara farkla vatandaşlarımızın teveccühüyle tüm belediyelere yakın belediyeyi alacağımızdan hiçbir şüphem yoktur. Muhalefetteki belediye başkanlarında bundan dolayı vatandaşın tavrını gördüklerinden dolayı, sahayı okuduklarından dolayı, ellerinden giden belediye makamının ellerinden gidecek olduğunun farkına vardıklarından dolayı son çırpınmalarıdır. Ne Manavgatlılar ne Antalyalılar bir 5 yıl daha rüyaya dalmayacaklar. 1 Nisan sabahına uyanacaklar. Cumhur İttifakı mensuplarının vatandaşlarımızın desteğiyle almış olduğu belediyelerde hizmet kervanına, hizmete tekrar kaldığımız yerden devam edeceğimizi görecekler. İnşallah ben buradan aynı zamanda hem Manavgatlılara hem Antalyalılara buradan bunun sözünü de veriyorum. 6 ay kaldı, sabredin diyorum. Yakında hizmetler sağanak sağanak belediyeleri aldığımızda tekrar yağmaya devam edecek. Teşekkür ediyorum basın mensuplarına katıldığınızdan dolayı. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.